Saygılar, selamlar değerli arkadaşlar. Kitaplık programımızın yeni sezon ilk bölümüyle sizlerleyiz. Bugün de sizlerle beraber kitapları incelemeye devam edeceğiz. Ancak bugün diğer programlarımızdan farklı olarak yeni sezonda üzerinde duracağımız, yani sizlerle beraber tanıyacağımız kitapların bir kısmını toplu bir şekilde bu program içerisinde tanımaya çalışacağız. Ben bu program öncesinde bazı kitaplar sipariş ettim. Hem bu programda incelemek hem de Aksaray tarihi çalışmam için ve bu kitapları sizlere tanıtmaya çalışacağım. Bu vesileyle inşallah sizler de Aksaray tarihi açısından bazı kaynakları öğrenmiş olacaksınız. Çok vakit kaybetmeyelim. İsterseniz kitaplarımızı tanımaya geçelim. İlk kitabımıza geçiyoruz. İlk kitabımız Aksaray Ulu Camii. Zekeriya Erdal, Mustafa Fıratgül ve Orhan Özdil tarafından kaleme alınmış muhteşem bir eser. Aksaray Ulu Camii'ni detaylı bir şekilde anlatıyor kitap ve çok çok yararlı olabilecek bir eser değerli arkadaşlar. Mutlaka almanızı ve okumanızı önerebileceğim bir kitap. Yani bilgi edinebileceğiniz bir kitap. Her türlü detay mevcut Ulu Cami ile alakalı bu eserde. Benim en çok hoşuma giden bu kitapta Ulu Cami'nin e, tarihi fotoğraflarının olması, yani değişimleri de fotoğraflar üzerinden inceleme şansı veren bir eser Aksaray Ulu Cami. Evet, geldik ikinci kitabımıza. İkinci kitabımızda Sayın Şahin Başer, merhum Şahin Başer hocamızın kitabı, bir arşiv eseri diyebileceğim bir eser. Çünkü çok az sayıda var piyasada. Ee, yani bulmak çok mümkün değil. Bugün Aksaray Kütüphanesi'nde mevcut bir adet. Ee, yani ben Aksaray'da kırtasiyelerde yok değerli arkadaşlar. Merhum e, Şahin Başer diğer kitabını bana hediye etmişti ama bu kitabını e, hediye alamadım maalesef. E, ancak ben bunu sipariş ettim. İnternette buldum. İçerisinde yani bu kitabı arşivli yapan özellik türbelerin eski fotoğraflarının olması, dönem dönem fotoğraflarının olması kitabı bir hayli zenginleştiriyor ve arşivsel bir kaynak haline getiriyor. Temin edebilirsiniz. Muhteşem bir kaynak merhum Şahin Başer'in kitabı. Ee, peki kitabın adı ne? Onu unuttuk söylemeyi. Aksaray'da metfun bulunan zatların kabri şerifleri ve türbeleri şeklinde kitabın ismi de değerli arkadaşlar, mutlaka temin edin diyorum. Çok önemli bir eser.
Evet, üçüncü kitabımıza geldik. Üçüncü kitabım sipariş ederken en merak ettiğim bir kitaptı. Bu kitabı bir araştırmamda bir e, yanılmıyorsam evet bir tezin kaynakça bölümünde rastladım. Kitabın adı Aksaray ve Cemalettin Aksaray Sempozyumu yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört Ekim bin dokuz yüz doksan üç. Yani bin dokuz yüz doksan üç yılında Aksaray'da gerçekleştirilen bir e, sempozyumun, sempozyumun bildirimlerini konu alan bir kitap. Çok önemli makaleler mevcut bu kitapta. Sayın Bekir Deniz hocamızın da makalesi mevcut. Zaten benim de dikkatimi çekenlerden biri de o. Çok önemli bir eser. Dediğim gibi çok merak ederek sipariş ettim. Ve şöyle bir e, hani göz gezdirdim kitaba. Yani harbiden de e, incelemeye ve araştırmaya değecek bir kitap. Temin edebilirseniz de dediğim gibi çok önemli bir eser değerli arkadaşlar. E, bu sempozyum bildirimlerinin e, olduğu kitap. Evet değerli arkadaşlar, geldik dördüncü kitabımıza. Dördüncü kitapta yine merak ederek sipariş ettiğim kitaplardan biriydi. Çok erteliyordum bunu sipariş etmeyi aslında. Yani şu zaman sipariş ederiz, şu zaman sipariş ederiz. Nasip oldu sipariş etmek. Ee, burada bu kitabımıza geçelim. Bu kitabımızın ismi Niğde, Aksaray ve Nevşehir tarihi üzerine diye anlatıyor. Bölüm bölüm almış. Burada e, çok önemli bilgiler içerisinde barındıran bir kitap. Daha detaylı incelemedim. Daha detaylı inceleyeceğim. Şöyle bir göz gezdirme fırsatı yakalayabildim sadece. Ama e, yani Aksaray'ın o Cumhuriyet döneminde falan önemli bilgilerini aktarmakta bu kitap. E, tarihsel bilgilerini ele alıyor değerli arkadaşlar. E, kitabın e, yazarı da Musa Şaşmaz. Benim en çok e, sevdiğim şeylerden biri de bu boyutta kitapları bir ayrı seviyorum. Niyeyse hoşuma gidiyor. İncelemek daha kolay oluyor bu, bu boyuttaki kitapları. E, bu kitabı da bu nedenle ayrı bir sevdiğim diyebilirim değerli arkadaşlar. Evet, dört, e, beşinci kitabımız pardon. Beşinci kitabımız sizin bildiğiniz bir kitap. Burada bir farklılık var. Onu da belirteyim. Farklılık şu: bu kitap ikinci basımı ve e, diğerine göre daha kaliteli bir basım. Diğerinin kağıtları biraz daha e, kalitesiz mi diyeyim artık, biraz daha kötüydü buna göre ama bu daha kaliteli olmuş. E, ne bu kitap? Aksaray Dağarcığı. Sayın e, Mustafa Fırat Gül ve Zekeriya Erdal tarafından, e, Zekai Erdal tarafından e, kaleme alınmış bir kitap değerli arkadaşlar. Bu kitabı sizlerle beraber tanımıştık, Aksaray Dağarcığı'nı. İlk valimiz e, Abdullah Sabri Karter Bey'in Aksaray notlarını konu eden, anlatan bir eserdi. Yani bu kitap da bir arşivsel kaynak niteliğinde değerli arkadaşlar.
Hayattayken bu notları yayınlayamamış ilk valimiz ama bu notları yayınlamak Mustafa Fırat Gül'e ve Sayın Zekai Erdal'a nasip olmuş. Bu iki yazara da bir teşekkür ediyorum. Aksaray üzerine çok önemli çalışmalar yapan iki isim. İkisi de Aksaray üzerine doktora tezi, yüksek lisans tezi yazmışlar. Kitapları var. Ee, çeşitli çalışmalar var. Allah razı olsun. Rabbim çalışmalarında yardımcı olsun. Daha fazla çalışma yapma fırsatı versin diyorum. Ve bir sonraki kitabıma geçiyorum. Bir sonraki kitap biraz farklı değerli arkadaşlar. Çok ilgimi çeken bir kitaptı. Bir Aksaray Efsanesi Dilek Terzioğlu. Kitabın yazarı da Kenan Arıbaş değerli arkadaşlar. Bir biyografik bir kitap değerli arkadaşlar. Yani biyografik bir roman diyebiliriz. Sayın e, Dilek Terzioğlu'nun hayatını anlatan, Aksaray'ın önemli simalarından olan Sayın Dilek Terzioğlu'nu anlatan bir kitap. Bu kitabı da ilerleyen programlarda çok detaylı şekilde inceleyeceğiz. Yani içerisindeki bilgi aktarımı çok müthiş. Fotoğraflandırma çok müthiş. Hoşuma çok gitti değerli arkadaşlar. İnşallah da bu kitabı da inceleyeceğiz dediğim gibi. Evet, son kitabımıza geldik. Son kitabımızda değerli arkadaşlar Sayın Zekai Erdal tarafından kaleme alınmış bir kitap. Kitabın ismi Aksaray Evleri değerli arkadaşlar. Ee, bu Aksaray Evleri e, kitabı, Aksaray'da bugün birçok ev görüyorsunuz. Bazısı harabe, bazısı kilit vurulmuş, bazısı da kullanılıyor. Eski evler. Böyle Cumhuriyet döneminde inşa edilmiş, Osmanlı'nın son döneminde inşa edilmiş konak tarzı evler. İşte o evlerin tarihçesini, o evlerin iç mekanını, o evlerin kitabelerini konu almış bir kitap. Sayın Zekai Erdal'ın da yüksek lisans tezi ve kitaplaştırılmış hali çok müthiş, çok e, zengin bir eser değerli arkadaşlar. Yani mutlaka ve mutlaka bu kitabı da temin edinmenizi isterim değerli arkadaşlar. Evet, yeni sezonda inceleyeceğimiz kitapların bir kısmı bu şekilde. İnşallah bir sonraki programda merhum Şahin Başer hocamızın ikinci kitabı olan, yani biraz önce sizlere bahsettiğim Aksaray'daki türbeleri anlatan kitabını incelemeyle başlayacağız yeni sezonun ikinci programında. Dediğim gibi bu kitapları sipariş ettim ve dedim hani bu kitapları tanıtayım ve bu kitapları üzerine gideceğim için de daha iyi olur diye düşündüm. İnşallah sizlere Aksaray tarihi açısından bazı kaynakları tanıtma fırsatı yakaladım ve tanıtmışımdır diye umuyorum. Yani bu tanıttığım kitapları mutlaka kütüphanenize alın, mutlaka okuyun değerli arkadaşlar, çünkü çok çok önemli eserler. Evet, kitaplık programdan bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Yeni bölümde buluşmak dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.